Şöyle temizliyoruz.
Altı, yanıyor musun?
Altı, evet. Peki o tozları iyice temizliyoruz fırçayla, deterjan suyuyla beraber. Kombinin kanal boruları dış yüzeyi fırçayla temizliyoruz. Şu şekil böyle dikkatli bir şekilde. Elektrik kabloya dikkat edelim. Önce bunu iyice kurutup kabloyu dikkatli bir şekilde koparmadan şurayı böyle temizlemek. En son boru aşamasındakini temizlemiş olmuştuk. İyice kurutalım. Temizliğimizi bitirdik. Fan motoru kurutmaya bırakmışız. Arkasından temizlemişim. Yani değerli tüketiciler. Kombiyi tek başına kendim temizledim. Babamdan hiç yardım almadım. Dış tarafını temizliyoruz. Kombinin dış tarafını şimdi güzelce temizleyip parlatıyoruz. Evet. Güzelce temizliğimiz oluyor. Tamam. Kombinin dış tarafını temizliyoruz. İnanın babam hiç yardımcı olmadı. Ben tek başına kombiyi söküp kendim temizliğimi yapıyorum. Değerli tüketiciler. Şimdi değerli tüketiciler söküyorum. Vidayı da şuraya koydum.
Vida tam çıkmadan bu kapağı ola düşebilir. O yüzden şöyle tutup her iki taraftan hop çıktı. Bayağı toz var gördüğünüz gibi. O yüzden pek kombi ateşleme yapmıyormuş. Buraya bir fırçayla düzelteceğiz. İşte gördüğünüz çok pislik biriktiği için peteklerimizi tam ısıtamıyor. Şimdi hava filtresini temizliyoruz. Hop alıyor.